Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'da beşinci videoya hoş geldiniz. beş video oldu, inanamıyorum gerçekten. Ve şimdi çok yoğun bir gün, <laughs> inanılmaz yoğun. Arkadaki sesleri belki duyuyorsunuzdur. Şimdi bir iş bölümü yaptık Mert'le. O öğle yemeğini hazırlıyor. Ben de burada adventkalendar açıyorum. O yüzden şimdi biraz acele edip onun yanına gitmem lazım yardım etmek için. Ama bunları da açmak istiyorum bir an önce çünkü gerçekten merak da ediyorum. İlk önce Harry Potter açalım. <laughs> Önde o varmış. Arkadaki gelen seslere şimdilik çok aldırmayalım. Beşinci gün. Nerede bakalım? Beşinci gün. Aa, beşinci günü şey yapmıştık. Bunu açalım demiştik ya, böyle ince uzundu. Aa, bu güzelmiş. Beşinci günü beklemek lazım demiştik. Birkaç video önce. Merak ettim bakalım nasılmış. Ve Aa, bu ne? Aa, bu ne? Aa, çok tatlı. Şöyle postitler. Postit mi bu? Ay çok güzeller. Ne işe yarayacak <laughs> acaba bu? Şöyle. Çok güzeller. Bakalım kaç çeşit var. Birkaç çeşit var. Şöyle bir Hedwig'e benzeyen var. Şöyle yılanlı var. Aa, böyle bir aslanlı var. Şöyle Gryffindor gibi. Aslan mıydı acaba Gryffindor? Böyle değişik bir desen var. Ve sonuncu da mavi. Kartal mı bu?
Şöyle bir desen daha var. Yani çok yapışacak bir şeye de benzemiyor. Bunu ne yapacağız acaba? <laughs> Değişik. Beşinciden çok enteresan bir şey çıktı. Sonra gelelim Friends'e. Bakalım bunda ne çıkacak beşinci günde. Evet, hemen gördüm şurada. Monica ile Ross var. Çok tatlılar. Ve açalım. Oh. I rather be watching. Çok güzel. Ve böyle sanki şey gibi, bir valiz etiketi gibi. Çok tatlıymış. Bunda böyle bir yılbaşı süsü yapabiliriz belki Vlogmas'te. Sonra dün akşam bu ojemi sürdüm. Bu Essie'nin İsviçre'den Migros Outlet'ten aldığım altı yüz kırk yok beş yüz kırk beş numara Tussle Free diye bir adı var. Tam olarak şöyle ve şöyle bir rengi var. Gerçek bir sonbahar rengi. Çok sevdim bunu. Ve içindeki bu bilye de gerçekten çok işe yarıyor. Evet, şimdi ben artık gideyim. Fazla bile oturdum. <laughs> Ojemi gösterecek kadar bile. Gideyim bir yardım edeyim. Sonra da birlikte öğle yemeği yiyelim. Bugün menümüzde yüzde yüz doğal olduğunu iddia eden hazır çorbalardan mantar çorbası var. Sonra aslında buraya zeytinyağını çıkarmıştım ben sabahtan ama sonradan bunu yapmaya karar verdik. Böyle crispy chicken'lardan. Bu gerçekten çok güzeldi ve devamını <laughs> bulamayacağız yüksek ihtimal. İki tane almıştık. Bu da sonuncusu. Ve yanına da şöyle bir sos almıştık Netto'dan tavuklar için. Bu tavuklar da çok güzel gidiyor genelde. Bir bundan biraz yiyeceğiz. Ama zaten kendi içerisinden de şöyle iki tane sos çıkmıştı. Ve bunları yiyeceğiz. Sanırım yanına hala bir zeytinyağlı açmaya gerek olabilir. Eğer öyle olursa da elimizde yeşil fasulye ve patlıcan da var. Tavuğun yanına birazcık bezelyeyle edamame yapmaya karar verdik. Böyle çok daha sağlıklı olacak. Hep görüyordum ama ilk defa başıma geldi. <laughs> Mert'e dedim ki bu havluyu buraya asar mısın? Böyle asmış. Ya görünce var ya kahkahalarla güldüm ya gerçekten.
Aynı. Sen de aynı astın. Bir fark göremedim.
<laughs> Karnım ağrıdı gülmekten.
Çok yoğun bir gündü. Hala da bitmedi. O yüzden en kolayından akşam yemeği yapacağız şimdi. Netto'nun bu patatesiyle dün aldığımız pizza yapacağız. Bundan bakalım, umudum büyük. Yanına da bir şarap açarız. Hmm. Hmm, güzel görünüyor. En sevdiğim şeylerden bir tanesi de böyle şarap seçmek. Bunu sanırım buradaki bir marketten almıştık diye hatırlıyorum. Bu Fransa'dan aldığım şaraplara hiç benzemiyor. Tam olarak şöyle. Ama olabilir. Böyle şato şarabını da andırıyor gibi. Hmm, arkasına bakalım. İtalya. İtalya şarabıysa bunu buradan almışızdır. Şöyle. Mükemmel olmuş.
Tamam, zaten içinde pişmesi gerçekten şart olan bir şey var mı?
Soğan. <laughs> Soğanlar bembeyaz da. Bakalım. Hmm, güzel.